Evet arkadaşlar, ilk defa bir uçağa bineceğiz. Hayırlısı bakalım, İstanbul'a ineriz inşallah. Biz geçiyorduk. Buradan konum paylaşımı yaptım. İstikamet İstanbul diye hemen buldu beni. Evet. Evet arkadaşlar, YouTube takipçim şey demiş, YouTube'da farklı görünüyorsun, daha yapılı olduğunu görmüşler, daha yapılısın diye. Bu sefer zayıfladım galiba. Tabii ki zayıfladım. Son bir ayda iyice zayıfladım. Yani panik atak, depresyon nedeniyle zayıfladım. Ondan sonra da sağlığımı hem sağlık hem de psikolojik olarak kontrol almak için ekmeği ve kilo yapan ürünleri bıraktım. Bu duruma geldik. Ayrıca kırk bir yıl aradan sonra ilk defa uçağa biniyorum. Tabii otobüsle gidecektik de otobüs kalmayınca bir de diğer uçaklarda da yer kalmamış. Bir de de T H Y kaldı. Bakalım nasıl bir macera yaşayacağız.
Sağ sorumlusu. Saha sorumlusu.
Evet arkadaşlar. Bir saat, bir buçuk saat bekleyecektik. Biraz muhabbet ettik. İyi vakit geçirdik. Sağ olun. Şimdi uçağa bineceğiz doğrudan.
İyi uçuşlar.
Uuu, uçaklara bakın arkadaşlar. Lan Beylikdüzü eskiymiş ama.
Tamam. Bu mu götürüyor?
Sonunda havadan indik sağ salim. Allah'a şükürler olsun. İlk defa uçak deneyimi yaşıyorum. Evet, burası giriş. Burada eşit çıkış. Alt tarafa gideceğiz. Buradan Bakırköy'e geçeceğiz inşallah. Havalimanı T V'den gördüğümde büyük ama buradan daha büyük. Uçak havadan Samsun yani Peron'a gelene kadar bayağı zaman geçti. Belki buradan Samsun'a giderken yolu yarılardı, yarı yarılardı. O kadar uzun geldi bayağı. Havalimanı çok büyük yapmışlar. Seyahati metro ile yapacağız. Metro daha iyi. Yani yol falan karıştırmıyor. Gerek ışıklar gerek trafik olsun. Metro iyi. Şimdi bilet almamız gerekiyor. Havaalanı oldukça büyük. Uf, yürü yürü. Yürüme kolaylığı olsun diye yürüyen yolu yapmışlar. Hem ben yürüyorum hem yol yürüyor. Böyle rüzgar esiyor. Hızlı gidiyorum galiba bu şekilde. Evet, hızlı gidiyorum gerçekten de. Bu gişelerde kimse yok. İngilizce elektronik kart dolum ve satış noktası sadece bir kullanımlık olacak. Bakalım. Lütfen bekleyin. Madeni parası kart yok. Lütfen bekleyin yazıyor. Burada gişeler var. Gişeler gün sonu mutabakatı almayı unutmayın. O alınız diyor. Burada bir tanesinden alabildik. Burada yabancılar var. Yabancılar yardım istiyor. Yardım edecek adam da yok burada. Nasıl çalışıyorsa sistem. Yeni gelenler bakın gün sonu yok. İlgilenen de yok. Bomboş bura.
Hı.
Hmm,
Şey olmuyor. Evet arkadaşlar, nereliydiniz? Mardin.
Mardin.
Mardin'den gelmişler. altı aydır burada, bir yıldır burada muhabbet ediyorduk.
Bir yıldır. Aynen.
Şimdi tramvay çalın, tramvay bekliyoruz. Şey neydi oraya? Deliler şehri miydi? Ee, Bakırköy değil mi? Oraya gideceğiz.
Bakırköy.
Oraya gitmek için Kağıthane'ye gitmemiz gerekiyormuş. Bilgi ver. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bırak Kağıthane durağında indik. Bir sefer başka bir aktarma ile başka bir tramvaya binerek ee, Bakırköy'e gitmemiz gerekiyor. Eskiden tramvaylar sadece tek kat aşağı inerdi, tek kat. Şimdi buralarda bazen üç kat yukarıya çıkıyorsunuz. Şimdi sol tarafa dönüp abimizin biri tavsiye etti nereye gidiyorsunuz diye sol tarafa gidip yukarı çıkacağız. Burada da farklı yer varmış. Demem o ki on beş yılda İstanbul çok değişmiş. İnsan yığını bakın şöyle sanki robotlaşmış gibi de. Daha hızlı yürüyebilmemiz için de yürüme rampaları yapmışlar. Hafif rampa yok zaten. Yürüdüğünüz zaman hafif esinti vuruyor. Defadan metrobüse bineceğiz. Çok değişmiş İstanbul, çok. Gel gel. İlk defa uçaktan sonra metrobüse de bindik. Tramvaylara zaten önceden binmiştik ama İstanbul'a ulaşıp robot yaşama göre hep değişmiş. Bakın insanlar hep ayaklarda, araçlar yollarda. Ne dağ var ne orman var. Arkadaşlar araç bakacağımız buluşma noktasına geldik. sekiz buçukta burada olacak. Şu anda İstanbul böreği yiyeceğiz. Uçağa bindik. Ee, kulakların zarlarını hala sesleri var öyle mi? Sesin uçağın yankılama güzelmiş ama ben bir şey hissetmedim ben, çok şükür. Evet arkadaşlar, tesadüfen çarşambalı kardeşimizle buluştuk burada. Değil mi? Benim görev kendisi çarşamba dedik. Kendi de çarşambalı çıktı. Bir ara bana da uğrarsın inşallah, değil mi?
İnşallah gelirim abi.
Abi, kardeşimin Samsunlu hem de çarşambalı tesadüfen sorduk. İlginç çıktı.
Neyse, önce Samsunluyum dedim ben. Ben de Samsunluyum dedim. Önce İstanbul'dayım dedi de İstanbul'da doğmuş ama ana baba toprağı Samsun'muş. Ondan sonra Çarşambalı oldum söyledi. Kendisi de Çarşambalıymış. İnşallah ziyaretine bekleriz burada. Evet arkadaşlar, arabamızı aldık. Şu anda Avrasya Tüneli'ne giriyor ama ücretli geçiş için H G S falan yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Geçelim işte. Denizin altından geçiyoruz şu anda. Rampa aşağı gidiyoruz. Demek ki denizin altına giriyoruz. İlk defa Avrasya Tüneli'ni kullandım. Tabii bildiğime göre ücretli geçişlerde on beş on gün içinde mi, bir hafta içinde mi P T T'ye gidip şeyi ödemezsen ceza gelir. Şu anda hala rampa aşağı iniyor. Sanki bir dağ iniyoruz gibi. Uzunluğu ne kadardı bilmiyorum ama bayağı uzunmuş. Rampa aşağı iniş bitti. Şimdi rampa yukarı çıkıyoruz. Demek ki denizi ortaladık. Denizin üzerimizde, düşünsenize, üzerimizde deniz var. Denizin alttaki toprağın altından geçiyoruz. Oğlum sen niye bu tarafa geçtin şimdi? Ha, ambulans geçiyormuş. Ambulans değil o.
Eskiden burada anten vericileri vardı. Onun yerine bir kuleli binen verici yapmışlar. Galiba paralı ziyaret yapıyorlar buralara.
Sağdaki çıkışa girin.
Güzel olmuş. Çok da değmiş.
Ardından çatalın solundan devam edin.
Küçük görünüyordu önceden.
Çatalın solundan devam edin.
Evet arkadaşlar. Bir senenin ardından Allah'a şükür bir arabam oldu. Bakın binalara. Şu anda pirinç tüp bakın, yani araçta L P G yok. L P G bakacağım. Bakalım fiyat nasıl, ne zaman çıkarıyorlar onu görüşeceğiz. Hayırlısı. Şu anda on beş dakikalık yol kalmış. Pirinç tüp nerede yapılıyor bilmiyorum. on beş dakikalık yolun ardından varmış olacağız. Bakın arabaya. Kliması da var. Şu anda aktif çalışıyor ve camlar da kapalı. Mis gibi değil mi?
üç kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Serin. Dışarısı ise otuz otuz iki derece arası değişiyor. Belkiler çok hızlı araba sürüyorlar. Trafiği bilmediğimden ideal hızla gidiyorum. Araçları hızlı takip etmiyorum. Bakın burada Fenerbahçe Üniversitesi var. Burada trafik sıkışmaya başladı. Trafik sıkıştığını kırmızıyla gösteriyor navigasyonda. Kırmızı gösteriyor. Demek ki bize haber veriyor. Bayağı bekleyeceğiz demek ki. on üç dakikalık yol ama böyle giderse yarım saat sürer.
Evet arkadaşlar, L P G taktıracaktık. Müşteri yoğun olduğu için bugün, yani bugün olmayacağı için yolumuza devam ediyoruz. L P G'yi Samsun'da taktırırız müsait zamanda. Samsun'da kaliteli işçilik yapan biri var mı bilmiyorum. Hayırlısıyla araştırıp göreceğiz. Eğer yoksa tabii tüp filan takmayız. Evet arkadaşlar, arabayı da çok beğendim. Yol tutuşu rahat, yani hiç savrulmuyor, güzel gidiyor. Çok rahat sürüyorum. Burada daha önce Doblo trekkingle gelmiştim. Aracı da bir rüzgar savuruyordu rüzgar ama bunda hiçbir şey hissetmiyorum. Oldukça rahat sürülüyor Allah'a şükür. Bir de Marmara'yı geçiyoruz. Bak Marmara Denizi. Gemiler var buralarda.
Evet arkadaşlar, biraderim önerdi. Şekerlere git, yemek ne orada ye dedi. İyiymiş burası. Şimdi bir yere park edeceğiz. Park yeri, park yeri kalmamış gibi.
Yeni dönemde de bir devlet adamına yakışır şekilde.